Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Çok beklediğim bir kargom vardı. O geldi. Direkt video onunla başlamak istiyorum. Çünkü bir an önce sabırsızlanıyorum. İçinde kırılacak şeyler var. İnşallah kırılmamıştır. Bir an önce de açıp bakmak istiyorum. Bu arada dışarıda bekledi, havalandı. Kolonya falan sıktık yani etrafına. Direkt açmıyorum. Merak etmeyin.
Sen hala doğurmadın.
<laughs> Evet, hala doğurmadım. Bugün 39 haftaya girdik.
Bu video ne zaman yayınlanır bilmiyoruz.
Yani evet, ne zaman yayınlanır hiçbir fikrim yok. Ne zaman bunu editlerim, paylaşırım hiç bilmiyorum. Ama hafif hafif sancılarım geliyor. <laughs> Bakalım yavaş yavaş açalım. İçinde parça parça köpükler var. Yatağa dağılmasın diye altına örtüsü yapıp geldim. Çünkü bunlar bayağı bir parça parça var. Tamam. Hadi bakalım.
Hepsi nasıl sığmış buna?
Hepsi tek tek paketlenmiş. O kadar uğraşmışlar ki.
Kırılmasın diye.
Hadi bakalım, bismillah. Ay bunlar ne böyle? Çok güzeller.
Hoş geldin. Bora yazıyor bak orada da.
Evet. Ay vallahi beklediğimden daha güzel. Magnet böyle bu şekilde. Ay yiyeceğim yiyeceğim.
Hepsini bir çıkart bakayım.
Bakayım şimdi.
Şu. Bunlar farklı herhalde canım. Bunları bir aç bakayım. Bunlar ne?
Recep sen.
Bak bakalım onlar neymiş.
Ya hani almamıştın?
Bir şey değil mi? Ben almadım.
Yalancı.
Ben almadım.
Nasıl sen almadın?
Gülhan'ın hediyesi sana.
Ya Gülhan. Bana neden bunu yapıyorsun Gülhan? Gelip seni öpemiyorum da.
<laughs>
Allah. Hemen hepsini açmak istiyorum, dur.
Onları yan yana koyunca gösteririz.
Senin filini yesinler, senin filini. Çok güzel. Çok güzel. Renklere bak. Gülhan. Teşekkür ederim. Ya o kadar çok şey yaptın ki artık niye yapıyorsun bana bunu? Yapma artık. Bebeğimi görmeye geleceksin. Sana izin veriyorum. Sana izin veriyorum Gülhan. Çok teşekkür ederim ya. Vallahi çok mutlu oldum. Sonraya alacaktınız hani.
Neyi?
Bunu sonra alacaktınız.
O sırada siparişi vermiştik bile.
Çok mutlu oldum. Bak oğlum da tekme attı.
<laughs> Şimdi dur, sen onları açmakla hiç uğraşma.
O da sevdi.
Ben hallederim onları tek tek.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ya yapamıyorsun.
Yoksa akşama kadar. <laughs> Belki bugün doğururum.
<laughs> Niye ağlıyor? Ne oldu? Hmm.
Hormonlar.
<laughs> Hormonal. Şimdi bak ne yapalım bence biliyor musun? Sen hem bir kendine gel. Hem de bunları ben açayım tek tek dizeyim şuraya. Ondan sonra hepsini toplam dizilmiş haliyle annemlere de gösterelim.
Tamam.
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 İyi, hadi kendine gelsin.
Ay yerim onları ben.
Oo, oh, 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 oh.
Çok tatlı bunlar.
Ne güzelmiş bunlar böyle.
Ay işte böyle topalak gelecek zaten bizimki.
Yerim ben
<laughs>
Ben seni yerim, aynı benzemiş.
seni. Vallahi.
Ya.
Ay,
Oh.
Oğluşumun hediyelikleri.
şuna bak.
Ay şey bu.
Bunlar
Buzdolabı
Magnet.
dağıtılacak. Hı hı, magnet.
üstü.
Ay, canım benim.
Ay çok güzel şey beğenmişsiniz ya.
Oh, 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 oh.
Hmm.
Tam bebek olmuş, tam.
Evet.
Tam bebek olmuş.
Renkleri de çok tatlı.
Evet.
Bunlar da
Oo,
Onlara da bayıldım.
masaüstü.
ismi güzel olmuş.
İsimlik.
İsmi.
Odaya mı koyacaksınız?
Şey, aynalığın önüne.
Aynalığın önüne.
Ha.
Böyle.
Ev yapsın size inşallah.
Ha, şeyi.
Evet. Nasıl? Çok güzel değil mi
Onlar sabit değil değil mi?
Çok tatlı
ya?
Üstünde süs.
O kırılmış o sadece de.
ya. Bayıldım bayıldım.
Ha, çok güzel
Onu yapıştıracağız.
Bak bak böyle böyle düğme gözlü tombul yanaklı gelecek de böyle olacak.
olmuş. <laughs>
Kuzu.
Göstereyim yakında.
Kuzu. Çok güzelim anne ben.
Ne güzel.
Çok güzelim babaanne.
Gerçek bebek gibi.
Çok gerçekçi olmuş.
Gerçek bebek gibi olmuş.
Vallahi.
Arkadaşınızdan Allah razı olsun, iyi olmuş.
Şu direkt onun hediyesi.
Vallahi sağ olsun. Evet, o
Şu.
Ha.
hediye aldı sağ olsun Gülhan.
Hı hı.
Allah'ım neler neler yapmışlar. <laughs> Ben doğuma gitmeden yiyebileyim diye tayinli çörek yaptılar evde. Sarma sardılar, poğaçalar, börekler, baklavalar, bir sürü şey. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Annem yapmış bunu. Bir önceki videolarımda da göstermiştim size. Tavşan yapmıştı. Zürafa yapmıştı. <laughs> Şimdi de inek yapmış. Çok tatlı. Baya baya uğraşmış ya. Çok şirin. Boynuzları falan da var. Burnu. Çanını da kendisi örmüş. Yutmasın, zarar vermesin ona diye. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık annişimin.
Çok güzelsin sen, çok. Oğlum seni doğunca oynayacak. İnşallah. Bu arada Ocak ayının da denebunu kutusu geldi ücretsiz bir şekilde. Bu aralar biraz şanslı zamanlarımdayım sanırım. 2 ay üst üste geldi. Ben de anlamadım. İçinde sanırım çok fazla bir ürün yok ama yine de bakalım neler varmış, neler çıkmış. O da bugün geldi. İçini açalım bakalım neler var. Direkt şuraya dökeyim ben bir. Yine her zamanki gibi 7 gün blue. Sana yaradı aşkım, içersin. Ondan sonra Colgate ve Palmolive alışverişlerinde %50 indirim varmış. Getir'de geçerli. Onun dışında bunu anlamadım. Ayrıntılı okurum. <laughs> Böyle bir kağıt. Ürün. Oo bak, diş macunu geldi.
Diş macunu geldi. Güzel oldu bu.
Colgate Zero.
Hı hı.
Oo, çok iyi.
Hı hı. Evet.
Vallahi çok sevindim. Ben küçük geldi diye düşünüyorum. Kocaman gelmiş vallahi.
Hemen fırçalayalım.
İyi iyi. <laughs> Bunu denerim ben hemen. Aa bak, Persil şeysi gelmiş. Bunu da Persil yüksek performans hijyen diyor. Bayağı da var içinde. Kullanırım bunu da.
Evet.
Güzel güzel. Kutuda ben az görmüştüm hani şeyde, internette. Ama bayağı hani miktarları fazlaymış, büyükmüş. Bunlar küçük sadece.
Onlar ne?
Bu duş jeli. Bu duş jelinin farklı bir kokusu olanı gelmişti. Bu sefer portakallı falan gelmiş. Severim portakal kokusunu. Bu da at kuyruğu şampuanı Tresan diye böyle bir ürün gelmiş. Ocak ayının ücretsiz kutusundan da bunlar çıktı. Dediğim gibi bunları kullanırım. Kullandıkça da zaten Instagram'dan ben daha aktifim orada. Hani daha hızlı oluyor böyle şeyleri paylaşmak. Oradan da memnun kalıp kalmadıklarımı da sizlerle paylaşırım. Videonun başında dediğim gibi 39. haftaya girdim. Böyle birazcık böyle kasılmalar vesaire oluyor. Hani bilemiyorum artık ne zaman doğum olur. Bu videoyu da yakın zamanda yüklemek istiyorum zaten. Tekrardan hediyeler için çok teşekkür ediyorum. Yapan sayfayı da buraya mutlaka koyacağım zaten ve Gülhan da aracı oldu oradan almamız için. Çok teşekkür ediyorum Gülhan'a da hediyesi için ve burayı bize söylediği için. Ben videoyu daha fazla uzatmadan kapatıyorum artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.